Merhaba çocuklar, dersimiz dördüncü sınıf Türkçe sekizinci fasikülümüze başlıyoruz. Bu fasikülümüzde metin bilgisi konusunu işleyeceğiz. Metin türleri ve hikaye unsurları da alt başlıklarımız olacak. Bu dersimizde metin türlerini işleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde de hikaye unsurlarını işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet çocuklar, metin türlerine ilk olarak bilgilendirici metinle başlayalım. Okuyucuyu bir konu üzerinde bilgilendirmeyi amaçlayan yazı türlerine bilgilendirici metin denir. Çocuklar, bir şeyi tanıtmak, onunla ilgili bilgi vermek, insanları aydınlatmak için yazılmış metinlere bilgilendirici metinler deriz. Bu bilgilendirici, bilgilendirici metinlerde giriş, gelişme ve sonuç bölümleri yer alır. Giriş bölümünde genellikle tek cümleden oluşan bir e, açıklama vardır. Anlatılacak konu verilir. Gelişme bölümünde ise giriş bölümünde verilen konu değişik yönleriyle ortaya konur. Düşüncenin açıklanması, anlaşılır hale gelmesi için çeşitli ispatlama ve öyküleme, örneklendirme yapılarak daha da açık hale getirilir. Sonuç bölümü ise gelişme bölümünde anlatılan konunun belli bir sonuca bağlandığı yerdir. Genellikle bu sonuç bölümleri metinlerde ana fikirlerin yer aldığı bölümdür çocuklar. Bunu unutmayalım. Bilgilendirici metin neymiş? Herhangi bir konu hakkında bize bilgi vermeyi amaçlayan, bir şeyi tanıtmaya yarayan metin türlerine bilgilendirici metin diyormuşuz. Unutmayalım. Giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşur. Şimdi bir örnekle ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Atatürk, Kurtuluş Savaşı'nda yaşanan sıkıntıları, halkın ve hükümetin tutumlarını kaleme almıştır. Böylece savaş yıllarını anlatan eserlerin arasında bir şaheser olan Nutuk ortaya çıkmıştır. Nutuk, belgeleri sayesinde Atatürk'ün tarihçi kimliğini de ortaya koymaktadır. Atatürk yaşanan olaylarla ilgili kayıtlı belgeleri toplamış ve Nutku yazarken bu belgelere dayanarak icraatlarını özetlemiştir. Günümüzde başucu kitabımız olan Nutk'un önemi zamanla daha iyi anlaşılmaktadır. Evet çocuklar, yukarıdaki metinde kırmızı ile yazılmış bu bölüm metnimizin giriş bölümüydü. Mavi ile yazılmış bölüm gelişme bölümü, siyahla yazılmış yerde e, sonuç bölümüydü. Gördüğünüz gibi giriş kısmında sadece bir cümleyle konunun ne olduğunu bahsetmiş. Gelişme bölümünde bize detaylı bir şekilde anlatmış ve sonuç bölümünde yine bir cümleyle sonuca bağlamış gördüğünüz gibi. Genellikle metinlerde giriş, gelişme, sonuç bölümlerinden en uzun olanı gelişme bölümü olur.
Şimdi ikinci türümüz olan hikaye edici metinle devam edelim. Merak uyandıran, ilgi çeken bir durum ya da olayın neden sonuç bağlantılarıyla birlikte ortaya konulduğu türdür çocuklar. Genellikle hikaye edici metinlerde de yaşanmış ya da yaşanması muhtemel olaylar anlatılır, hikaye edilir. Zaten adı üzerinde hikayelerdir. Burada yine anlatım, serim, düğüm, çözüm bölümleriyle devam ettirilir. Hani biraz önce bilgilendirici metinlerde giriş, gelişme, sonuç bölümünden bahsetmiştik. Oradaki giriş bölümü buradaki serim bölümüne, oradaki gelişme bölümü buradaki düğüm bölümüne, oradaki sonuç bölümü de buradaki çözüm bölümüne denk gelir. Yine burada serim bölümünde metindeki olay, kahramanlar ve olayın geçtiği yer tanıtılır. Yani kısaca bir gördüğünüz gibi giriş yapılır. Düğüm dediğimiz yer ise düğümün çözüldüğü yerdir aslında. Konuyla ilgili örneklerin, görüşlerin, işte ispatlamaların yapıldığı yerdir burası. Çözüm ise duyguların, düşüncelerin toparlanıp bir sonuca bağlandığı yerdir. Şimdi gelelim örneğimize. Cem okuldan eve döneceği anı sabırsızlıkla bekliyormuş. Bütün öğleden sonra mutfak rafında duran vişne reçelini düşünmüş. Eve gidip bir an önce vişne reçelini ekmeğe sürüp yemek istiyormuş. Eve gelince ilk iş reçel kavanozunun bulunduğu rafa yaklaşmak olmuş. Bir de ne görsün, karıncalar reçel, reçel kavanozuna doğru hızla ilerliyormuş. Cem hemen kavanozu almış, karıncalar da dağılmış. Cem vişne reçelini ekmeğe sürmüş, güzelce yerken karıncalar aklına gelmiş. Karıncalara kıyamamış. Karıncalar gözden kaybolmadan harekete geçmiş. Bir kase reçel hazırlamış ve karıncalar için rafa bırakmış. Cem reçelini karıncalarla paylaşmanın mutluluğu içinde ekmeğini yemeye devam etmiş. Yine burada kırmızı yazılmış bölüm çocuklar metnimizin serim bölümü, mavi ile yazılmış kısım düğüm bölümü, siyahla yazılmış kısım da çözüm bölümünü oluşturmaktadır. Yani giriş, gelişme, sonuç bölümleri gibi örnekleyebiliriz. Evet, burada gördüğünüz gibi yaşanması muhtemel bir olay bize hikaye edici türde e, anlatılmış. Yani bir şeyi tanıtmak, bir konu hakkında bize bilgi vermek amacında değil. Evet, bir sonraki türümüz de şiir türü. Bunu zaten dışarıdan baktığınızda çok rahat bir şekilde diğer türlerden ayırt edebiliyorsunuz. Şiir deyince hemen aklınıza mısralar, dizeler geliyor biliyorum. Çünkü yüzde doksan büyük bir oranda şiirler böyle kıtalar halinde yazılır ama bazen mısralar, yani dörtlüklere ayırmadan mısralar halinde alt alta yazılabilir ama genellikle dörtlükler halinde yazılır. Bunu gördüğümüz zaman aa bu şiirdir diyoruz zaten ama Şiir ne demektir? Şiir oluşturan dize, mısra ne demektir? Dörtlük ne demektir? Şair, ozan ne demektir? Bir de bunları öğrenelim. Sanat değeri taşıyan, insanda güzel duygular uyandıran yazılara şiir denir. Aslında çocuklar duyguların, düşüncelerin coşkulu bir şekilde anlatıldığı yerdir şiir. Şiiri yazan kişiye de biz ne diyoruz? Şair ya da ozan diyoruz. Şiirin her satırına çocuklar, burada gördüğünüz her satıra dize ya da mısra adı verilir. Bunlardan dört tanesi bir araya geldiğinde de bir kıtayı oluşturur. Kıtalara da dörtlük adı verilir. Şiiri böylece tanımış olduk. Şimdi anlattığımız bu konu ile ilgili biraz da örnek yapalım. Evet çocuklar, ilk etkinliğimizde aşağıda verilen metinlerin türünü noktalı yerlere yazalım demiş. Hemen okuyalım metnimizi. Kış metnim. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı ebatta yazılmış. İkisinin de başlığı aynı. Görünüşüne bakarak hangisinin hikaye edici, hangisinin bilgilendirici olduğuna karar veremeyiz. Ama şiir olsaydı bunu bariz bir şekilde ortaya koyabilirdik. Şimdi bunu nasıl anlayacağız? Okuyarak bize herhangi bir konu hakkında bilgi vermek amacıyla mı yazılmış, yoksa olayları hikaye edici bir şekilde bize anlatmış mı, ona bakacağız. Evet, ilk metnimizi okuyalım. Kış. Karın yağdığını görünce hemen cam kenarına oturdum. Neredeyse akşama kadar karın yağışını izledim. Sabah mahalledeki arkadaşlarımın sesi, sesine uyandım. Pencereden dışarı baktım. Arkadaşlarım kartopu oynuyorlardı. Ben de hemen onlara katılmalıydım. Kahvaltımı yaptıktan sonra koşarak dışarı çıktım. Arkadaşlarımla eğlenirken kış mevsiminin hiç bitmemesini diledim. Gördüğünüz gibi bize burada kışla ilgili bilgi vermemiş. Orada yaşadığı bir olayı anlatmış, bir durumu anlatmış, hissettiklerini anlatmış. Dolayısıyla bu nedir? Hikaye edici bir metin türüdür. O zaman ilk olarak hikaye edici yazmamız lazım. Evet, buna bakalım. Kış yine başlığımız. Kış ülkemizdeki dört mevsimden biridir. Bakın ilk cümlede bile bize ne vermiş? Bir bilgi vermiş. Aralık, Ocak ve Şubat aylarından oluşur. Bakın ne hangi ayları kapsadığını söylemiş. Kış mevsiminde güneş ışınları dünyaya yatay olarak gelir. Bu nedenle hava oldukça soğuk olur. Hatta hava sıcaklığı eksilere düşer. Yağmur ve kar yağışının olduğu gün, günler görülür. Kış mevsiminde soğuktan korunmak insanlar için dikkat edilecek bir husustur. Gördüğünüz gibi bunu da biz ne diyoruz? Bilgilendirici.
Evet, bu da bilgilendirici bir metin türüymüş. Şimdi aşağıda başka bir örnek var, onu yapalım. Evet çocuklar, burada yine kış başlığıyla verilmiş bir şiir var gördüğünüz gibi. Hemen anladık zaten bunun türünün şiir olduğunu. Nereden anladık? Kıtalar halinde yazılmış gördüğünüz gibi mısralar, dizeler yani. Yine de okuyalım ve türünün şiir olduğuna karar verdik zaten. Bembeyaz oldu ortalık, kışın da başka tadı var. Hava bir parça karanlık, her yanında buz tutmuş sular. Gel biz de şöyle kocaman bir kardan adam yapalım. Eğer düşmekten korkmazsam buzun üstünde kayalım. Şairimiz kimmiş? Vasfi Mahir Koca Türk. Evet çocuklar, metin türlerinden hikaye edici, bilgilendirici ve şiiri öğrenmiş olduk. Bir örnek daha var. Onu da yapıp dersimizi bitirelim isterseniz. Evet çocuklar, bu etkinliğimizde de bize diyor ki aşağıdaki bilgilendirici metin paragraflarını ait olduğu bölümlerle eşleştirelim demiş. Yani burada üç paragraf var. Bunlardan bir tanesi giriş, bir tanesi gelişme, bir tanesi de sonuç olacak. Eşleştirmeyi o şekilde yapacağız. Son yıllarda yapılan araştırmalar iklim değişikliği nedeniyle hava sıcaklığının arttığını, buzulların eridiğini, deniz seviyesinin yükseldiğini ve yağışın azalmaya başladığını ortaya koyuyor. Gerekli önlemler alınmazsa bu değişiklikler sonucunda bulaşıcı hastalıkların artması, pek çok bitki ve hayvan türünün de yok olması mümkün. Bunların yanında deniz seviyesindeki yükselmelerin sellerin oluşmasına ve kıyıların içe doğru kaymasına, sıcaklık artışlarının da kuraklığın ortaya çıkmasına yol açması bekleniyor. Evet çocuklar, bunların hangisi giriş, hangisi gelişme, hangisinin sonuç olduğuna karar verdik okuyarak hepsini. Evet, ilk başlıkta gördüğünüz gibi bu aslında giriş kısmıydı. Çünkü burada bize kısaca bir neden bahsedeceğini anlatmış. Sonra nelerin yaşandığını anlatmış. Burası girişten sonra gelişme bölümü oldu ve sonuçta da olayları bir sonuca bağlayan bir cümle kurmuş. Giriş, gelişme, sonuç bölümlerini bu şekilde ayarlamış olduk. Evet çocuklar, dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.